Baba, sence ben büyüyünce hangi mesleği yapmalıyım? Neyi önerirsin bana?
Oğlum, her ne işi yaparsan yap, kendini geliştir. Oku. Çünkü okudukça bakış açının geliştiğini, ferasetinin arttığını göreceksin. Oku derken üniversitenin şu şu bölümünü oku, ondan sonra amir, memur ol, doktor, hakim, savcı ol demiyorum. Ticaretle uğraşabilirsin, kendi işini yapabilirsin, o konuda serbestsin. İlla ki okuyup kapağı devlete at demiyorum sana. Devlete kapağı atmazsan işin zor diye de korkutmuyorum seni. Bizim en büyük hatamız çocuklarımızı böyle korkutmak belki de. Dedelerimizden babalarımıza, babalarımızdan bize, bizden de siz evlatlarımıza intikal eden adeta genlerimize kodlanmış bir korku bu. Açsız, işsiz kalma korkusu. Bu korku sebebiyle nice cevherlerimizi garanti olsun diye vasat işlere yönlendirip potansiyelini öldürdük. Millet olarak öyle korkutulmuşuz ki çocuklarımızı doğar doğmaz memur, asker, polis olması için hazırlıyoruz. Halbuki Peygamber Efendimiz bize ticareti tavsiye ediyor. Biz Allah'a inanıyor ama ona güvenmiyoruz. Cenab-ı Hak ve mâ min dâbbetin alellâhi rızguhâ buyuruyor. Yani yeryüzünde hiçbir hareket eden yoktur ki rızkı Allah'ın üzerine olmasın. Diğer bir ifadeyle Allah ben herkesin rızkına kefilim buyuruyor. Korkmayın buyuruyor. Biz Allah'a inanıyoruz ama ona güvenmiyoruz. Aç kalmaktan korkuyoruz. Yine Peygamber Efendimiz rızkın onda dokuzu ticarette buyurmuş. Biz o peygambere inanıyoruz ama ona da güvenmiyoruz ve çocuklarımızı memurluğa yönlendiriyoruz. Ben seni korkutmayacağım. Hatta ticaretle uğraşman için elimden geleni yapacağım. Ama ticaretle uğraşacak olsam bile okumanı, kendini geliştirmeni, bakış açını genişletmeni tavsiye ediyorum sana.